ilçe başkanlarım, çok değerli demokrat partiler, çok kıymetli basın mensupları, bu haftaki pazar toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Ülke gündemi malum bu hafta yine depremle devam ederken altılı masayla ilgili hepimizin malumu olan olaylar gerçekleşti. Hepiniz merak içindesiniz. Ne olacak, ne bitecek? Dolayısıyla ben sözü fazla uzatmadan sözün sahibi burada sözün üstadı burada hepimizin abisi burada Ankara'daki gözümüz, kulağımız her şeyimiz Adnan abi burada dolayısıyla sözü kendisine vermek istiyorum fakat biliyorsunuz konuşmamız canlı yayınlanıyor Sayın Başkanım canlı yayınlarda adalet teklifleri gelmeye başladı <laughs> ee, sizden istirhamı telefonunuzu kapatın Size de herhangi bir adaylık teklifi gelebilir. Buyurun efendim arz ederim. Çok teşekkür ediyorum sağ olasın. Bunu böyle yaptırmışsın. Evet. Değerli meslektaşlarım, sayın basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir pazar gününde burada buluşmanın onuru ve gururu içindeyim. Değerleri arkadaşlarımı, geçmişte birlikte politika yaptığım arkadaşları, il ilçe başkanlarını, yöneticilerini, üyelerimizi burada görmekten onur ve gurur duyuyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler. <laughs> Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum da Türkiye'de çok ciddi olaylar var. <laughs> Bir deprem var. Deprem bölgesindeydim. Sayın Genel Başkan'la ve Cemal Engin Yurt'ta birlikte depremin 72. saatinde hatta 67 68. saatleri gibi ulaştık. Erzin'den itibaren İskenderun Hatay bölgesini boydan boya gezdik. Gördüğümüz manzara korkunçtu. Akşam sağlıklı yatan sabah hasta kalktı. Akşam zengin yatan sabah fakir kalktı. İşte orada dünyanın ne kadar boş olduğunu gördüm. Fakat bir şeyi daha gördüm. Devlet yoktu. Zabıta yoktu. Belediye yoktu. Maalesef 5. saatte oradaydık diyorlar. Bir yerlere söyleyeyim. Asker de yoktu. Biz Yıkıntıların başında Sayın Genel Başkan'la birlikte ağlayan, sızlayan, vinç isteyen, yardım isteyen insanları gördük. Bir bardak çorbanın 70 liraya satıldığı halleri gördük. Maalesef. Burada Hatay'dan arkadaşım var. Eski Demokratik Sol Partisi il başkanı. Şu anda Demokrat Parti'de Ali'nin köyünde sadece 423 tane cenaze var. Cenazeleri kendi arsalarına gömdüler. Öyle basit değil olay. Olayın büyüklüğünü şöyle söyleyeyim. 250-300 kilometre kare bir alanda kilometre kare diyorum uzaklıkları 250'şer kilometre alanda 12 vilayette 13 milyon insanın yaşadığı yerde etkin bir deprem. Ve bir defa değil. O günden bu yana irili ufaklı üç buçuğun üzerinde 11.500 deprem var. İki defa yıkım var. Çok ciddi yıkım var. Çok basit bir şey değil. 85-90 milyar dolar diyen var. Türkiye'nin kaybını. 25 milyar dolar diyen var. 45 bin kişi öldü diyen nüfus vatandaşlık işleri genel müdürlüğümüz var. İnsanlara göre yüz binlerce insan öldü diyenler var. Kayıplar var. Sıkıntılı olaylar var. Ve maalesef Türkiye bir şeyi yaşadı. Daha önce biz Manavgat'ta söylemiştik. Türkiye deprem ve büyük olaylara hazırlıklı değil diye Manavgat yangınında. Kendilerine 12 tane 13 tane uçak alanların Türkiye Cumhuriyeti'nde ormanları söndürmek için yangın uçağı almadıklarını gördük. Almadıklarını gördük. 1100 odalı külliye yaptıranların dört tane çadırı, iki tane çadırı hataya koymadıklarını gördük. İnanın şuralarıma kadar tıkandım ağlamamak için. Hatta ağladım. İnsanlar aç, insanlar bir aç, hala diyor ki biz can peşindeyiz, bunlar mal peşinde diye altılı masaya laf edebiliyor. Utanmanız lazım, utanmanız. Devletten bir kişi istifa etmiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşundan bu yana, hatta Osmanlı'dan bu yana, Hilali Ahmer Cemiyeti dediğimiz, hepimizin hizmet ettiği, ben hatta madalya alacak şekilde kan verdiğim Kızılay'ı yok ettiniz be. Yeşilay'ı yok ettiniz be. Türk Hava Kurumu'nu yok ettiniz be. Daha ne olsun? Bu ülke daha ne yapsın size? 20 sene iktidar verdi. 20 senede ülkeyi bir yerden bir yere getireceğiz derken evet getirdiniz. 8 milyon dolar Kızılay'ın parasını Amerika'ya bahsettiniz veya Mozambik'e verdiniz veya Ukrayna'ya verdiniz. Gaziantep'in İslahiye'deki Mehmet abiyle Ana'nın evine bir dilim ekmeği götüremediniz. Yazıklar olsun size. Bu deprem çok büyük olaydır. Bakın 99 depremi müthiş bir olaydı. Marmara'da bir devri değiştirdi. Yüzde yirmi bir buçuk, yüzde yirmi üç alanların yüzde bir buçuk aldığı dönemi yaşadık. Öyle mi oldu seçimlerde? Evet. Anavatan Partisi yok oldu. Doğru partisi yok oldu. Maalesef biz ayakta tuttuk bugün. Parlamentodan gitti. Depremle, darbeyle, ekonomiyle gelenler aynı şekilde giderler. Ha, milyarlarca dolar hiçe gitti, binlerce can öldü. Ne oldu? Hatay Meydanı'nda dün gibi hatırlıyorum, 215 bin vatandaşımızın meselesini hallettik dediği imar barışıyla. Yani 215 bin insanı veya içinde yaşayan 500 bin insanı ölüme götürdünüz, ölüme, ölüme götürdünüz. Ne için? Beş kuruş para için. Ver beş bin lirayı, ver on bin lirayı, ver yirmi bin lirayı, al kağıdı. Ya kardeşim mühendisler odasının bir belgesi olmayacak mı? Veya belediye bunu incelemeyecek mi? Burada deniz kumu mu kullanılmış? Bir karot alınmayacak mı? Bunların hiçbiri yok. Herkes faydalandı. Türk insanında Değişik bir duygu var. Bu Japon insanında veya Çin insanında maalesef yok. Bizde var. Bize bir şey olmaz. Zaten bize bir şey olmazla öğlenleyin gelen depremde de canları kaybettik. Malcan'ın yongası diye orada insanları maalesef evlere soktular. Ve çok enteresan bir şey gördüm. Akşam saatlerinde Hatay'ın Debolu caminin arka tarafında bir tek jandarma yok, polis yok, zabıta yok, asker yok. Bir sürü insan evlere girmiş soygun yapıyor. Adam hiç unutmuyorum, A101'in içinden şey almış olabilir. Patates alır, bisküvi alır, su alır. Koca televizyonu yüklenmiş gidiyor, İhtiyaç diyor, ihtiyaç. Soydurdunuz insanlara, soydurdunuz. Devlet devlet olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Biz ya devlet başa ya kuzgülleşe diyoruz. Ya devlet başa. Ha. Şimdi gelelim günümüze. Ne için geldik? İki tane deprem yaşandı. Biz 28 Şubat 2022'de dedik ki bu ülke insanını tek adam idaresinden kurtaralım. Bu zorlukla verdiğimiz tek adam yetkisini geri alalım. Sen iyi bile olsan ey Erdoğan. Sen düzgün bile olsan ey Erdoğan. Sen namuslu bile olsan ey Erdoğan. Birisi gelir bir gün bu devletin başına iş açar. Parlamenter demokrasiyi güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi geri getirelim diye altı siyasi parti şuna imza attık. Ne gün? 28 Şubat. Onun öncesinde kabul edersek tam 13 buçuk aydır, 14 aydır. 85 toplantı yapıldı. Bu toplantılar şunu doğurdu. Ortak politikalar mutabakat metnini. Ne zaman? 30 Ocak 23. Altı siyasi parti lideri dedi ki Erdoğan gitsin, yeni bir lider gelsin. O lider de bizi güçlendirilmiş parlamenter rejime götürsün. Yani bütçesini parlamento yapsın. Denetimini parlamento yapsın. Bakan parlamento'ya hesap versin. Bugün Türkiye Cumhuriyeti devletinde İçişleri Bakanı veya Dışişleri Bakanı veya Maliye Bakanı parlamento'ya hesap vermiyor, hatta fırça atıyor. Fırça atıyor seçilmemiş insanlar seçilmişe yukarıdan bakıyor. Kibirle bakıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük sorunu her türlü yetkiyi verdiğiniz tek adam ve kibir. Allah'ın sevmediği en büyük hadise Türkiye'de yaşanıyor. Kibirli insanlar diyar olduk. Maalesef siyasi partilerimiz altılı masanın içinde de bir siyasi partimiz kibirli insanlar diyar <laughs> Kazanacak aday. Peki arkadaşlar kazanacak aday. 1994 yılında bugünkü cumhurbaşkanı bugünkü cumhurbaşkanı kazanacak aday mıydı? İstanbul Belediyesi. o günkü anketlere bakın. O gün de anket şirketleri vardı. Bedrettin Dalan'dı kazanacak aday ve ilhan kesiciydi. ikisi bir veya iki olacak diyorlardı. Birisi doğru yolun adayıydı. Birisi ana Tam partisinin adayıydı. Ne oldu? Refah Partisi o gün çok çalıştı. Aradan sıyrıldı. Kazanacak Kazanmayacak aday kazandı. E gelelim şimdi çok adından bahsedilen Ekrem abimize. Kazanacak aday mıydı arkadaşlar? Karşısında meclis başkanı vardı. Karşısında başbakan vardı. Kazanacak aday oydu kazandırılacak adaydı Ekrem. Bakın kazandırılacak adaydı. Hep beraber çok çalıştık. Bir şeyler oldu. Hiçbir şey olmadıysa bir şey daha oldu denen bir sistemle hala dünyada eşi ve benzeri görülmemiş bir sistemle Yüksek Seçim Kurulu kendisini parlamentonun yerine koyarcasına hiçbir gerekçe açıklamadan. Bakın hala gerekçesi yoktur. Türkiye Cumhuriyeti devletinde YSK'nın verdiği kararlarda, Danıştay'ın verdiği kararlarda, Yargıtay'ın verdiği kararlarda, hatta aşağıdaki mahkemelerin verdiği kararlarda veya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin parlamentosunda çıkan kanunların dibac içinde gerekçe vardır. Tek gerekçesi olmayan karar odur. İkinci bir seçime götürüldü. Ne oldu? Türk halkı mağdurun yanında yer aldı. Hiç unutmuyorum ben seçim işleri başkanıyım şu anda. O gün AK Parti çok ciddi şekilde bütün sandıklara itiraz direkçeleri verdi. Ne olur ne olmaz diye hani 10-15 bin fark olursa mesele çözülsün diye 800 bin farkı yiyince çekildiler gittiler. Hani kazanacak aday niye kazanmadı? Kazanacak aday sizi birçok arkadaşım bilir. Bu son başkandan bahsetmiyorum. Bundan önceki başkan Amerikan devlet başkanı kazanacak aday mıydı? Hillary Clinton anketlerde 7 puan öndeydi. Bir ara 15 puana çıktı. Kazanacak eğer anketlere güvenilseydi, anketler bu işi başarsaydı Hillary Clinton bugün baş, e, dün başkandı. Trump başkan oldu hatırlayın. Kazandırdılar. Niye çok çalıştılar? Biz ilk günden itibaren diyoruz ki mezhepsel ayrılıklar bitmeli. Bravo. Mezhepsel ayrılıklar bitmeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yüzde dokuzu Müslüman olabilir. Bu ülkede başka insanlar da yaşıyor. Onların da hakkını savunabilmeli Türk Devleti. Bir. Sunni, Alevi diye ayrılmamalı. Bravo. Ayrılmamalı. Bize diyor ki arkadaşların biri Müslüman Cumhurbaşkanı hayırdır dayı bizi kilisede mi gördün yoksa havrada mı geziyorduk? Biz İmam Maturudin'in talebeleriyiz size din dersi verecek kadar dini bilgim var benim neyi konuşuyoruz neyi konuşuyoruz? Tabii ki Hanifi mesledim derim. Mezhebimle övünürüm ama karşımdaki adamın mezhebini sorgularsam Allah karşısında ben de günahkar olurum. Bravo, doğru. Doğru. İslam İstanbul dilinde İstanbul'da bu yoktur. Devletin başına efendim Alevi'ydi bilmem neydi. Arkadaş Türk Devleti'ni yönetecek kişi bir Türk vatandaşı olacak. Iki üniversite mezun olacak mezun olacak. Bir daha söylüyorum, üniversite mezun olacak. Hey! <laughs> 40 yaşını aşmış olacak. Hey! Başka? Namuslu olacak. dürüst olacak. Ailesini bileceğiz, ama ne yaptığını bileceğiz. Ne yediğini değil, ne içtiğini değil, gemicikleri değil. Say bunları, gönder oraları. Ya onu da yok et demeyecek. Onu da oraya gönder, kız kardeşini de çağır, onu da buraya gönder demeyecek. Başka ne? Benim hürriyetimin başladığı yerde Hüseyin'in hürriyetine dokunmam için burnuna kadar yaklaşabilirim onun uzağında herhangi bir darp yaptığım zaman benim hürriyetim biter buna saygılı olacak kişiden vatandaşlığa geçmiştir Türkiye Cumhuriyeti Atatürk sayesinde altın saçlı dev adamın Atatürk'ün izinden gidecek Bravo. bu ülkeyi Bravo. bu ülkeyi yönetirken Beytülmar'a sadık kalacak. Allah'a milletten kaynağını alacak. Allah'a ve millete hesap verecek. Eee ne arıyordunuz da? Ne arıyordunuz da? Devlet umuru görmüş. Bir siyasi partiyi Mansur gibi bir ülkücüyü Ankara'ya belediye reisi yapmış. Kim yapmış? Kemal Bey yapmış. Kemal Bey. Öteki arkadaş Beylik Beylikdüzü'nden mi? Nereden? Almış, getirmiş. <laughs> belediye reisi yapmış. Ya arkadaş ne eksiği var? Hırsız mı? Hayır, hayır. Arsız mı? Hayır. Ee, Halk hayır. halkın isteyip istemediğini kim nasıl karar veriyor? Hayır, e, sandıkta göreceğiz zaten. Saç kesilir önünüze gö düşer görürüz diyordu Demirel. Saç kesilir ha bir şey daha diyordu. Rüzgarsız havada rüzgarsız havada eğer bir fırıldak dönüyorsa onun arkasından üfleyeni vardır. Üfleyeni. Bunu da diyordu. Bakın biz sandık demokrasisine inanıyoruz. Akşamleyin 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 bir şeyi karar veriyorsan sabahleyin birlikte karar verirsin devam edersin ayrılmazsın bazı şeylerden değerli arkadaşlarım her türlü ankete tamam ama anketlerin ama anketlerin böyle ence en cemaat konuşma olmaz sen birazdan soruyu sorarsın ben sana cevap veririm hayır yani sadece bağırıyorsunuz beyefendi oğlum, sadece peki. bağırıyorsunuz Halk bağıran insanı sevmez. Sizin neden ee, de bunlar Genel başkan olmamak statü Yeter artık. Bir dakika. E ona sen karar vermezsin. Sevgili ya kardeşim sen gazeteci. E gazeteci misin sen? Can şey değil. Kardeşim gazeteci. E dinleme babacığım. Dinleme babacığım. Şey yok ki bu böyle bu şekilde, bu şekilde olmaz. Yani Hatip Emre'nin çok ya, sen ben, ben sen genç adamsın. Efendim. Meclisli İyi bir gazetecisin. Tabi ama bir burası bir siyasi yani. parti. Ha, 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 ha. Yani, burası burası e tabii ki altın sesine kulak ha. vereceğim. Evet, ama sen bana çemkiremezsin. Ha, ben sana ha. çemkirmiyorum. Sefkini sana saygılı, saygılı. Be. Kardeşim benim ulan fikrime ulan saygı ver. duyacaksın. A ben ya. de senin ben fikrine. Da, da benim benim konuşma özgürlüğümü hiç kimsenin de alamaz. Sadece bağırıyorsunuz. Sadece. Niye bağırıyorsun? Ne yapacağız? Bağırıyor muyum çocuklar arkadaşlar? Ben bu şekilde sesimi duyuruyor muyum? Karar verecek olan bunlar. Bu, bu ülkenin sahibi bu ülkenin sahibi millettir. Bu ülkenin sahibi seçmendir. Bu ülkenin sahibi sandıktır. Aralarda bazı şeylere karar verecek olan ne askeriyedir, ne bazı gruplardır, ne basındır. Bu ülkenin sahibi sadece millet ve hazır. Sandığa gideriz. Sandığa gideriz. Oy verip alırız. Oy vermeyiz almayız. Biz 1950'de iktidar olduk. 1960'da bizi indirdiler. 1965'te iktidar olduk. 1971'de indirdiler. 1980'e kadar aralıklı geldik. Bütün seçimleri 79'da çok ciddi Türkiye'de daha alınmamış %53.9 oyu tek almış siyasi partiyiz. Ben, biz her zaman bunları söyledik. Geldik 91'de Oradan 86'da her zaman iktidar olduk. Her zaman bizim önümüzü kesil... kestiler. Bizim kararımız bu. Halk istemiyor. Neye göre kime göre? Anket Neye anket göre kime göre? Anket, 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 anket evvel, ediyorsun. biraz, biraz evvel biraz evvel anlattım. Kaçıyorsun. Anketler anketler kimsenin kaçtığı falan ya, yok. Kabul etseydi, Be kardeşim anketler ya. bir saniye sal sağ konuşsun. Sağ konuşsun de, Siz karışmayın. Da, Siz karışmayın. Da, evet, arkadaş, arkadaş fikrini söyle. Siz karışmayın. Anketler iyi bir şey olsaydı Trump kazanırdı dedim sana. Anketler iyi bir şey olsaydı şey kazanırdı. Meclis başkanı başbakan kazanırdı İstanbul'da. Anketler. Ha anket kime göre yapılıyor? Eskisi gibi anket ciddi anket yapılsa senin dediğin doğru. Senin dediğin birine sen kazanamazsın. Neye göre karar veriyorsunuz kazanmasını? Yani adam şuradan alamaz. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Çıkarım onurumla kaybederim kaybedeceksin. Onurumla. Zaten ölüneceğiz. Sen karar veremezsin. Bu şekilde. Bu kibir var ya. Bu kibir. Bu kibir. Bu kibir. Bu kibir. Bu kibir işi. Kibir. Kibir. Oturun. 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 Arkadaşın fikri. Arkadaşın fikri. Özellikle, özellikle yapıyor. Özellikle yapıyor. Arkadaşın fikri. Biraz evvel zaten söyledi. Saadet Partisi'ni karıştırdım. Sizi de karıştıracağım diye söyledi. Öyle mi? Sayın Başkanım özür dilerim. Akif Bey burası karar verenlerden değil. Burası bir siyasi parti. Buradan herkes sesini özgürce yükseltebilir. özgürce konuşabilir. Tabii sen sizin de, sen de yükselirsin. sizin yapacağınız bu, şey, şey söyledik, söyledik. bu toplantı, söyledik. Bu toplantı, bu toplantı bittikten sonra gidersiniz evet, gazetenizde, 23 köşenizde yorumunuzu yaparsınız. Hatime müdahale etmek hakkı ve haddi değildir. Neydi arkadaşımızın lütfen, ismi? Lütfen kapatalım evet, kameramızı. Akit Çek. Akit Çek. Hayır, hayır, şey, bak, ben hayır, hayır. hayır. Karışamazsınız. Burası, burası halkın, burası halkın yeri. Bu Akif, Ak Akif Bey. Burası Akif Bey'in de yeri. Halkın balı çünkü burası. Bırakın. Bu toplantı Bey Akif Bey. Bu toplantı Elna Bizim fikrimiz bu. Çekmeyebilirsin. Hür iradenle istediğini yapabilirsin. Bizim fikrimiz bu. Altın masa devam eden Etmez. Pazartesi günü göreceğiz. Beşli masa devam ediyor. Biz Demokrat Parti olarak Ortak politikalar mutabakat metnine sonuna kadar bağlıyız ve kazanacağımıza inanıyoruz değerli arkadaşlarım. Daha çok çalışacaksınız. Daha çok çalışacaksınız. Şu anda mazat günü aday açıklanacak. Kim olacak bilmem. Buyurun Sayın Başkan hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kim olacak bilmem. Ama ben kendi fikrimi söyledim. Ben Kemal Bey'in aday olmasını isteyenlerdenim bir başka siyasi partinin belediye reislerinin aday olup olmaması onların bileceği iştir. Onlar bileceği. Kemal Bey'in ve yönetim kurulunun bileceği iştir. İster çıkarırlar, ister çıkarmazlar. Altılı masa dediğimiz masa eğer devam ediyor, etmiyorsa beşli masadan çıkacak her adaya oy vermeye, çalışmaya namusumuz üzerine söz verdik demokrasi. <laughs> Biz Türk demokrasisinin isimlerle değil fikirle yöneteceğini, bir programla yönetileceğini söyledik. 85 ayrı maddede 300 sayfada bunu açıkladık. Açıkladığımız şeylerin içerisinde Türk devletinin ekonomisinin nasıl düzeltileceğini, örtüyü çektiğimizde neler çıkabileceğini, bu depremden insanların nasıl yeniden refaha kavuşturulabileceğini, işçiyi, köylüyü nasıl kurtarabileceğimizi. Arkadaşlar, Türk çiftçisi mahvolmuş durumda. Gübre almış başını gidiyor. Mazot almış başını gidiyor. Girdiler pahalı. Buna rağmen hala kimse akıllanmıyor. Çiftçiye verilen bir şey yok. Türk devleti çok büyük sıkıntıda. Büyük borçlar altında. Onun için bir iktidar değişikliği gerekiyor. Bu ülke mutlaka Erdoğan'dan kurtulmak zorunda. Evet. Bir beş yıl daha, bir beş yıl daha vermek intihar olur. Biz bunu söyledik. Herkese saygılıyız, bütün herkesin fikrine saygılıyız. Anketmiş, yaparmış, yapmazmış o oradaki genel başkanların meselesidir genel başkanlar ne karar verirse biz ona razıyız. Sonuna kadar Eskişehir Teşkilatı olarak da bu masadan Millet İttifakı'dan çıkacak her adayı desteklemeye söz veriyor musun? Evet. Veriyor musunuz? Evet. Veriyor musunuz? Evet. Kazanız mübarek olsun. Evet toplantı bitmiştir. Soru, kapat. soru sor. sizin soru, soru sorma. Soru. Hayır hayır. Kapatmadım ben yerime geçtim. Kardeşim yerime geçtim. Ya, buradan sor. sonra. buradan, buradan sonra. Akif Bey. Buradan sonra. Akif Bey toplantı bitmiştir.